Ne yaptığımızı sorabilir miyim?
Bu adetlerimizden biri canım. Sevmediğin, nefret ettiğin ya da sana kötülük yapmış biri olabilir. Bu ateşi bütün kötülüklerin yakılıp yok edildiği bir şey gibi düşün. Ardından temiz bir kalple yola devam etmek için.
Merhaba Mahi. Ben de bütün gün aramanı bekledim. Anlatsana, ne yaptın? Bir öğrenirse ne olacak? Tamamdır.
Bugün Keserbah'ta ilk bayramımızı kutlamış olduk. Herkes ne kadar mutluydu, öyle değil mi Shiv? Yarın için hazırlık yapmamız gerekiyor. Sahi ya Shiv, ne zaman işbaşı yapacaksın? Shiv,
Anandi.
pervane.
Pervane? Pervane mi?
<laughs> Havalandırmayı açar mısın?
Abi yenge. Kızmak yok bugün Holi.
<laughs>
Tebrik ederim canım. İlk holimiz kutlu olsun.
Senin de.
Düş kırıklığına uğradım. Biraz kıskandım ayrıca. Çünkü önce seni ellerimle boyamayı istiyordum. Ama belli ki biri benden daha aceleciymiş.
Ama ben odadan hiç çıkmadım ki. Ayrıca kimse beni henüz boyamadı.
Sahi mi? O halde yanakların niçin böyle alal olmuş?
Yanaklarım kızarmış demek. Bana yaşattığın mutluluk için olabilir mi acaba? Sen benim bugünümü bin bir renge boyadın zaten. Geleceğimi de boyamaya devam edeceksin.
Bayramın kutlu olsun.
Senin de bayramın kutlu olsun Shiv.
Ailenizin evinden arıyorlar.
Teşekkür ederim Nathan.
Rica ederim.
Alo? Babaanne?
Kızım, bayramını kutlamak için aradım yavrum. Sen ve yeni ailen için mutlu bir Holi olmasını yürekten diliyorum ben.
Ben de senin bayramını kutluyorum babaanneciğim. Dün akşamki Holi nasıl geçti? Umarım her zamanki gibi çok eğlenmişsinizdir.
Evet, çok eğlendik kızım. Ganga her şeyin dört dörtlük olması için çok çalıştı. Bütün bir gün akşamki kutlama için uğraştı. Ama senin yaptığın gibi olamaz tabii. Senin yerin bambaşka çünkü. Sana hiçbir şey söylemek zorunda kalmazdım. Sen her şeyi iyi bilirdin, uyarmaya gerek kalmazdı.
<laughs> Bunu duyduğuma çok sevindim babaanne. Ganga'nın bayramlara bu kadar önem verdiğini bilmek güzel. Her şeyle o ilgilendi demek. Biliyor musun babaanne? Ben de endişeliydim aslında. Ben burada olduğum için bütün iş size kalmıştı. Neticede Holi yılda bir kere kutlanan bir bayram.
Evet. Bunda haklısın kızım. Camdan dışarı baktığım zaman her yerde Holi'nin binbir rengini görüyorum. Ama dürüst olacağım kızım. Yokluğunda hiçbir şeyden tad almıyorum.
Neyse sen söyle. Oradaki ilk bayramın nasıl geçti? Holi'yi kutladın mı?
Buradaki adetler farklı babaanneciğim. Bizimki gibi değil. Ama kayınvalidem ve yengem çok yardımcı oldu. Beni sürekli yönlendirdiler. Bir kez bile burada daha ilk günüm olduğunu hissetmedim.
Ne güzel.
Babaanne, ilaçların ne durumda? Biten var mı?
Jagu ile konuşabilir miyim babaanne? Onun da bayramını kutlamak isterim.
Tamam. Al. Anandi seni istiyor. Sen konuş. Ben de bu arada ilaçlarıma bakayım.
Nasılsın Anandi? Sana güzel bir bayram dilerim.
Ben de sana Jagu. Bu saatte neden evdesin peki? Ben dışarıda Nandu'yla Holi'yi kutladığını sanıyordum.
Hayır Anandi, e, hastanede çok işim var. O yüzden
Ama bugün Holi bayramı, ailenle olman gerek Jagu. Bu herkesi çok mutlu edecektir. Acil bir durum olursa seni ararlar değil mi? Hastaneye sana ihtiyaç olduğunda gidersin Jagu.
doğrusunu istersen bayram havasında olmadığım için içimden gelmiyor.
Jagu, biraz neşelenmeye çalışsan çok iyi olur. Aksi halde ailen de bu Holi'den hiç keyif almaz, bunu biliyorsun. Onları üzme olur mu? Ne olur kendini toplamaya çalış artık. Sen iyi olursan evdekiler de iyi hisseder ve mutlu olur.
Ama Anandi...
Aması falan yok Jagu. Bu çabayı göstermek zorundasın. Daha sonra arayıp kontrol edeceğim seni. Sen de Holi'yi ailenle kutlayacaksın. Tamam mı?
Yengem hala Jagu ile konuşuyor demek. Neden acaba? O defter kapanmamış olabilir mi? Bu ne demek olabilir?
Ne oldu canım? Cetsar'da her şey yolunda mı?
Evet. Her şey yolunda. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun bana?
Aa, burnun akıyor sanki. Ne olduğunu söyleyecek misin?
Holi'yi her zaman büyük bir coşkuyla kutlardık Shiv. Ama sanki bu yıl kimsenin içinden bir şey gelmiyor gibi hissediyorum.
Seni özledikleri için olmalı.
Evet ama yokluğuma alışmak zorundalar artık. Beni bu kadar özleyip mutsuz olmalarını istemiyorum. Az önce Jagu ile konuştum. Evdeki herkesi Holi'yi kutlamaya ikna etmesini söyledim.
Her zaman böyle düşüncelisin. Ama anlamadığım bir şey var. Jagu'ya gerekeni söyledin nasılsa. Başka üzülecek ne var? Ben bundan eminim Jagu mutlaka üstüne düşeni yapar. E hadi. Gülümse artık.
Bunu ne olursa olsun yapman lazım. Tamam mı? Ama dinle. Annemin bir şeyden haberi olmamalı. Bu yüzden çok dikkatli olmalısın. Anladın mı beni?
Bak canım.
Bu Kesarbah'taki ilk holin değil mi yenge? O halde özel bir şey olmak zorunda. O kadar özel ki bunu uzun yıllar hatırlamalısın.
Merhaba Sanchi, içeri gel. <laughs> Bayramın kutlu olsun canım.
Senin de yenge. İyi bayramlar dilerim. Aa, yenge, işin çok galiba, meşgul etmiyorum ya.
Hayır canım, neden?
Aa, aslında ben çok acıktım da annem ve yengem hala holi hazırlıklarıyla meşgul. Bana yiyecek bir şeyler hazırlar mısın?
Elbette canım. Biraz kızartma hazırlarım hemen. Yanında turşu da var.
Hayır yenge, kızartma çok kilo yapıyor. Hafif bir şey istiyorum.
Tamam. O zaman... Aa, milkshake nasıl olur?
Tamam, çikolatalı milkshake.
Tamam, hemen hallederim.
Bu işte tamam. Yengem ellerini kuruladığı zaman onu görmek isterdim.
Sanchi, nereye gidiyorsun? Sana milkshake getirdim.
Sen odana götür yenge. Telefonumu girişte unutmuşum. Hemen alır gelirim.
<laughs> Tamam.
Yenge, yüzüne bir şey bulaşmış.
Buraya mı? Ne zaman oldu bu? Neyse, ben gidip yüzümü yıkayayım.
Tamam, birazdan görüşürüz.
<laughs> Tamam.
Mahi dinle. Sana çok ilginç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü hemen ardından yengemin odasına gidip hazırladığım şakanın sonucunu görmem lazım.
Bu yağ yüzüme nasıl bulaşmış olabilir? Buna sebep olacak bir şeye dokunmadım ki ben.
Hadi çık artık yenge. Yağ lekesini çıkardın mı yenge?
Evet, çıkardım. Neden? İz mi kalmış yoksa?
Hayır ama bir şey olmadı mı?
Ne olacaktı ki?
Yani nasıl bu kadar temiz oldu?
Çok basit. Önce güzelce sabunladım, sonra da havluyla kuruladım. O kadar.
O kadar mı?
Evet.
Ne oldu sana böyle? Neden şaşırdın?
Yok bir şey. Aa, karnım gerçekten o kadar aç ki düşünemiyorum bile. Milkshake'i nereye koydun yenge?
Orada, arkanda.
Ama bu bardak nasıl yapıştı buraya? Aa! Ah! Ah!
Sanchi? Sanchi! Şey, bütün sütü üstüne döktün canım. Hemen temizlenmen lazım yoksa yapış yapış olur. Hadi koş.
Hayır Sanchi, o havlu olmaz.
Kesariya.